Evet, soğanlı mercimek çorbamız için de bir su bardağı kadar kırmızı mercimeğimiz var. Ondan sonra dört, bir yemek kaşığı kadar unumuz var. üç yemek kaşığı kadar tereyağımız var. bir yemek kaşığı kadar salçamız var. bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber, bir adet kuru soğanımız var. bir su bardağı kadar kırmızı mercimek, bir yemek kaşığı kadar unumuz, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, bir yemek kaşığı kadar salça kullanıyoruz, bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber, bir adet kuru soğan. Öncelikle mercimeği üç dört suyla iyice bir yıkayın. Yıkadıktan sonra tencerenize ilave edin. Üzerine kaynar suyunuzu ilave edin. Kaynamaya başlasın. O yavaş yavaş kaynarken tuzunuzu içine ilave ederseniz hem daha kısa bir sürede pişirmiş olacağız, hem de mercimeğimiz daha güzel bir şekilde e, pişmiş olacak. O yavaş yavaş pişerken ayrı bir tenceremizin içine tereyağımızı veya da sıvı yağımızı ilave edeceğiz. Ondan sonra unumuzu kavuracağız. Unumuzla beraber salçamız, baharatlarımızı ilave edeceğiz. İyice bir kavurduktan sonra suyumuzu içine ilave edeceğiz. Sosumuz hazırlanacak. Mercimekler piştikten sonra sosumuzu içine ilave edeceğiz ve iyice bir kaynatacağız. Kaynattıktan sonra sunum yapacağımız çorba kaselerimizi içine alacağız. Ayrı bir kabımızın içine tereyağımız veya da sıvı yağımızı ilave edeceğiz. Bir tane soğanımızı dörde böldükten sonra içine ilave edeceğiz. İyice bir yakacağız. Yaktıktan sonra hemen tereyağımızı da üzerine ilave edeceğiz ve güzelce bir şekilde çorbamız hazırlanacak. İnşallah siz de hazırlayıp afiyetle içmiş olacaksınız. Çıtır tavuğumuz için neler yaptık? Hemen onu da bir göz atalım.